Evrimli Ejder modu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün uzun bir video çekeceğiz. Hop, cadıyı alsak ne sikime yarar? Prensesten çok işe yarar. Prenses okla alabiliriz. Valkür mü? Ejderha mı? Şövalye mi? Valkür mü? Kara şimşek mi? Valkür mü? Tamam arkadaşlar, kendi aklımda hesap yaptım, siz anlamazsınız. Ne yapabiliriz ki buna? Şöyle bir atak çevirmeyi denesek şu yaramaz önden atarız. Cadıyı arkaya koyarız ve kaybederiz. Bu kadar basitti. Çünkü ejder anasından mı gibi vuracak. Sadece vuracak. Bunların önüne ne koyarsak alırız. Bunu koyarsak alırız. Ananı sikeyim, o da gitti. Gitmemiş, tamam. Adam desteği full ejder yapmış. Ananı sikeyim. Ne amaçlıyordum be götün oğlu. Öpücükle durduracağız herhalde adamı. Bu maç gitti. Vina vina chicken dina. Çok güzel. Bakın şimdi buradan harbi sağlam bir iksir kasarsak bok yedi o. Şöyle deneyelim. Çünkü başka şekilde atak yapamıyoruz zaten. Şunu şöyle atsak. Of, yine vuramadık. Kara geceler üzerime titreyen. Arkadaşlar şimdi Goblin kafesini şuradan bastığımızı varsayalım. Varsaymayalım, bastık çünkü. Adam çok güzel bir atakla peşimize gelecek. Hop şöyle yaparız. Adamın yönünü değiştiririz. Ama hiçbir sikim ifade etmez bu. Çünkü kulemiz gidiyor. Şunu başa koysak. O kulesini kullandı. Sürekli bize iksir, iskirnam. İksir kazandırsam mükemmel olur. Şunu şöyle atarız.
Olmadı. Neyse, moral bozmak yok. İki maç daha atacağız hemen. Saate bakalım. Saatimiz on beş yirmi iki. Çok güzel bir vakitte denk geldi. Silahşörü bunlarla durdursak. Aslında ileride havalandırma sorarsa bu çok iyi. Hop. Bu da olur. O da onunla yazar. Hop. Çok güzel bir deste oluşturduk adama. Yani bizlik hiçbir problem yok. Sağ olsun abimiz sikecek. Oy. Bu çok iyi oldu. Hiçbir sikime yaramayacak ama çok iyi oldu. Bunu böyle durduracağız mecbur. Onu da vurmuşlar. Çok iyisin. Şöyle yapsak. Sana çok güzel bir saldırı metodu geliştireceğiz. Korumalar namına. Oğlum sen ne yaptın ama? Şimdi sen çok güzel bir şey yapmışsın. Hiçbir sikime yaramazsın. Oraya aldı. Şunu şöyle atalım, evrimi dönsün. Kuleye fokuslan. Tamam. Çok güzel zamanlama. Oradan daha gitmez. Bu maç bizde, her türlü bizde. Adamın yani Allah şans. La bizi kim alabiliyor? Bak pompacım oradan attı. Pompacı dediğim şey işte ha, avcı. Ha pompa ha. Şunu şöyle atacağız arkadaşlar. Onun kuleye vurmasını engelleyeceğimiz hiçbir şey yok ama onun da bizim atak yapmamızı engelleyecek hiçbir şey yok. Öyle düşünün. Bunu alsam çok güzel olur. Sen sol kuleyi de al. Sikimleri. Avcıyı peşine vursam mükemmel bir çiftleşme yaptım orada. Üçleyelim mi arkadaşlar? Üçleyelim. Üçleriz biz burayı. Hop. Şöyle bir de cadı bacı. Tamam, adamın kule nanay nanay nanay. Nanay. Ne yapabilirsin ki oğlum? Sen yarrağı yemişsin. Şunu savunacak hiçbir şey yok. Şunu şuradan attığım zaman bitti amına. Orayı al ya sen. Orayı alırsan ben orayı alabilir miyim? Ben orayı her türlü alırım. Sen al orayı, ben buradan bir gideyim hatta.
Vurdurtmadık. Çok güzel oldu. O da gitti. Şunu şöyle şuradan şöyle atarsak adam yarrağımı yer. Evet. İkinci maç mükemmel bir şekilde bitti. İsmimin neden böyle olduğunu sormayın, ben de bilmiyorum. Al hadi. Şireyi sana bırakayım. Bunlar daha çok iş görür. Şununla kuleyi, şununla da ezeriz, daha mantıklı. Şimdi kızgın güllerin üstüne düşmüş de olun oyum ben. Nikoloji. Biz yani her yerde Nikoloji sikiyoruz ha. At şuradan prensesle bir şeyler yapayım, olur mu? Adamın atak yapası yok. Serserilerle ne yapacağım oğlum? Adam oyunu mu salmış? Yok, salmamış. Hemen bize çok güzel bir şey. Nasıl ama? Bu prensesi benden başka kimse böyle savunamaz. Hop hop. O gitti. Orada gitti, orada gitti. Nasıl? Şimdi sen oraya neyini kullanacaksın? Tahmin ettiğim şeyini kullandın. Eşek ettin kendini iyice eşek. Mecburuz. Bununla böyle. <coughs> Hadi alın lan onu. Onu alırsanız helal olsun diyecektim. Helal olsun. Oğlum biz atak yapamıyoruz mu ama sabahtan beri başladığımız yerdeyiz. Ne yapabilirim sana? Sana hiçbir sikim yapamam. Sen şuraya geleceksin. Seni şöyle alacağız. Seni şöyle alacağız. Güzel bir savunma stili oluşturduk kendimizce. Bak, prensesin yanında bomba patladı. Hiçbir etkilenmedi. Niye? Benim prensesim. Ya. Okçular lan, pardon. Hemen de şey yapmayın. Dümdüz ettik. Tamam, orayı şununla bile alırız. Ah, vur bana.
yüz kırk dört mü vuruyor? Ha şöyle vursun biraz. Zing. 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 Ben iyiyim ha. Şurayı bir alalım. Kafamız ağrımasın. Ne çektim be kral. Vallahi. Hadi şunu da atayım da. Aklın sikilsin biraz. Şunu şöyle atalım. Hiçbir sikim ifade etme bizim için. Zing. Hiçbir sikim yine ifade etmedim bizim için. Oğlum onun ölmesi beş saniye. Al üç saniye. Bize ana ulen de gidiyordu. Harbi gidiyordu yani bu sefer.